Merhaba arkadaşlar. Ee, banka soygununa hoş geldiniz. Part iki şu an part ikideyiz şu anda. Arkadaşlar ben tuşunu tekrar diyorum. Yumruklamayı unutmayın. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi sabah olmasını bekleyelim. Şimdi isterseniz geçelim oyuna. bir, iki, üç. Of of, şimdi bankayı soyacağım. Silahlarım var, tamam. Dur, tüm silahlar var var. Tamam, hepsi var. Ve sabah olsun bankaya gideceğim. Müdüre demiştim ben. Akşam soygun olabilir diye. O da zaten beklerken yorulur, eve gider. Çok iyi bir taktik oldu. Ha, ben de bir yukarıya bakayım bari yukarıdan. Hala salaklar bekliyor burada. Buradan da görünmüyor ki. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Anam diyor. Şu füze, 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 füze. Ben burayı neden kapattım ki? Oradan fitili ateşleyeceğiz. Füzeyi çalıştırsak. Bunu çalıştırmayalım eki, ekip için. Şimdi çalıştıralım bence. Of, ay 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 ay. Yoruldum, yoruldum. T N T'yi ateşlesem bu dünya uçar. Hayır, hayır, ben yanlışlıkla ateşledim. Gece eğlencesi çıksın diye. Wow, gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. <laughs> Şimdi orayı patlattım. <laughs> Aa, bakın, iyi bakın. Hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Sadece su dökülüyor. İşte size sırrım buydu. La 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 la. Sabah olmadı gitti. Ben biraz yatayım bari ya, canım sıkılmıştı daha demin, ondan yatmıyordum. Nu, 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 nu. En son bir evi de patlatıp mı buradan kaçacağım. Nasıl olsa dört kişilik yatak. Ay ay. İndir video çekme sistemi de Mobizen ha. Süper ha. Sakın indirmeyi unutmayın. İndirmeyi unutmayın. Ay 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 ay. Şimdi sabah olmuş. Aa, merhaba gençler, ben ileriye doğru gideyim. Biraz daha hızlı koşayım da. Müdür yoktu nasıl olsa. Aha.
Aha. Oraya koyma. Oraya koy şimdi patlat. Yok çok yakın oldu ya. Herkes duyar ses şimdi. Ee, şuraya koy. Tamam. Yok. Kaç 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 kaç. Tek arka tarafı patlatacağız zaten. Oh mis gibi oldu. Kimse duymamıştır umarım. Uçmuş her şey havaya. Oha, kocaman bir delik var. Şimdi burada anahtar olması lazım. Anahtar ne yaptı lan bu adam? Ha buradaymış. Görmedim. Şşt sen kapı. Kap, kapıyı patlamadı lan. Neden patlamadı kapı? Motherfuck, motherfuck. Bir tane şuraya koyalım. Haha bu bankayı soymak benim için süperdi. Şimdi her şeyimizi boş bırakıp ne kadar şey alabileceğimize bakalım. Ah ah ah, benim gibi akıllı birisi yok. Hiç adam öldürmedim ben. Uf be, diamond tabak be. Zenginim zengin. Kendime süper ve süper bir ev alacağım. Oh my god. Süperim be. Şurada uf be abi paralara bak paralara. Gelsin paracıklar. Altını nereye koydukmuş amcık? Kesin buraya koymuş. Aa, doğru bildim bak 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 bak. Uhu, uhu. Ama bu bankayı patlatmadan gitmek istemiyorum. Oha. Bankayı üstten patlatacağım kimse ama ilk bir paraları almam lazım. Uf, demire bak demire. Demir de veriyorlarmış adamlar. Aha. Zenginlikten çok iyi. Zengin adamım artık bu bankayı patlatmanın zamanı geldi. Şimdi onun yerine T N T al. Şunu, şunu boş bırak. Onun yerine T N T. T N T, T N T, T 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 T. Hayır hayır kaç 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 patladı. Gerizekalılar hepiniz patlayacaksınız lan. Lan lan lan. Hayır hayır ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun salak? Bu dünya bizim olacak. Anladınız mı gerizekalılar? Bankanızın kalan kısmına da veda edin. Dön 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 dön. Şimdi kendi evimizde patlatmanın zamanı. Aa, kaçıyorlar.
Hayır gerizekalılar, geberirsiniz işte böyle. Benden kaçmak neymiş? Şimdi bu gerizekalı evi de patlatmanın zamanı geldi. Çok mutluyum ben bu fakir evden kurtulduğuma. Oo, etrafına T N T, T N T, T N T, T N T. T N T bombası, T N T, T N T, T N T, T N T. Oha, merdiveni bile T N T öyletiyorum. Oha, zenginim. Artık zenginim. Oh. Hayır, hayır, ha ha ha. Seni gerizekalı. Kapını da açalım da içeride şey olsun. Ha. Ha. T N T bombası. Oha. Şimdi, şimdi fitilleyeceğim burayı ve havaya uçacak koskocaman ev. Patlayışına bakamıyorum. Hayır, ölmem inşallah. Oho, ha, ha. Evim pat küt pat küt diye. Çok kötü. Uf, evime bakın beyler. Süper ya. Evimden kalan artıklar bu işte, kocaman bir alan. Aa, ben çok güzel bir adamım. Oh. Oraya T N T koy. Ah. Buraları da patlat. Evde hiçbir şey kalmasın. Aa, do, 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 do. Of, hayır, hayır. Zenginim artık, zengin. Trilyonlarca alın lan paralarımı yiyin. Ay, ay, ay. Oh, ye, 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 ye. Gama, gama, go, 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 ye. Ye, ye, ye. İnşallah bu bölümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, daha fazla böyle Minecraft'la ilgili şeyler gelsin istiyorsanız siz hiç korkarsanız bile çekerim arkadaşlar. Yani yeter ki siz isteyin. Ee, bankayı soyduk. Allah'a şükür. Ee, kalan yerleri de patlatalım. Her yer T N T. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Bir, bir şey yapmam lazım. Ee, bunu Survivor'a getireceğim. Cansız hayattaydım. O yüzden ölmüyorum. Şimdi bakın ama. Çıkı pu çıkı pu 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 pu. Merhaba emmi. Merhaba. Ay, ay düşmeyeyim de aşağı. Çok kötü ya.
Gamo gomo gomo. Bakın arkadaşlar, gamo gomo gomo oluyoruz. Oo, hayır hayır, ölemem. Ölemem, öldüm. Oh, ben ölmüşüm. Oh. Aha. Böyle milyonlarca T N T'nin ortasında duracağım. Hatta yanında diyelim biz ona. Çapa pa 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 gama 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 go. İşte ölüm diye buna denir. Kilitli tapa. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmenizi ifade etmek için şey beğen tuşuna basın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, abone olmayı unutmayın. E, yorumlara da yazın yani. Mesela bir arkadaşımız yazmış çok güzel olmuş diye. Onun o arkadaş dedi bir, bir tane ama tek senden bir isteğim var dedi. Bana abone olur musun dedi. Ben de abone olurum dedim. Ama onun kanalının ismini bilmiyorum. Abone oldum. Ee, neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bay bay. Gama gama.